Abim, Allah'a emanet ol. Kim söylemiş hadise söyle abi.
Fikriye Hanım söylemiş.
Ben Bora'nın fotoğrafını göstermekle cehennemin kapı.
Ben de size cevap vermiştim kızınıza her daim güveniyorum diye.
Her ne yaşanırsa yaşansın aileye güven demiştim. Kapılarını açtım.
Benim yine ağrım kasılmalarım başladı.
Senin kızına değil ciğerimi, günahımı vermem dedi. Seni ölüme terk etti.
Ben bitireceğim.
Aldırmam bebeğimi!
O canı ben alacağım. Beni içeri sokacaksın. Halis'in olduğu koğuşa.
Ne?
Boran'ı mı siz ifşa ettiniz siz?
Sen yılansın lan! Ne dışarı? Defol!
Hayır! Duyulsun dağlar, her haykırış her sözle yürekler ağlar.